FETÖ operasyonlarında işkence iddiaları var. Doğru mudur?
Birkaç isimden bahsedelim. Erdem Can diye bir çocuk var. Almanya tarafından özel pasaportla Almanya'ya çağrıldı ve işkence gördüğünü iddia ediyor. Kendi açıklamalarında işkenceyi şöyle tarif ediyor. Kapıyı çalarken zile hızlı hızlı bastılar. Eşyalarımı dağıttılar ama her zamanki gibi dağıtmadılar. Daha böyle sert dağıttılar. Camı açtılar ve beni soğuk bir odada beklettiler. İyi polis, kötü polis oynadılar. Psikolojimi bozdular. Bunu açık açık kendisi anlatıyor. Şimdi çok büyük işkenceler bunlar fark ettiğin üzere. iki bin on dokuz yılında Ankara Emniyet Müdürlüğü Dışişleri Bakanlığı'ndaki FETÖ'cülere yönelik bir operasyon yaptı. Bu operasyon sonrası özellikle Ankara Barosu gözaltındakilere işkence yapıldığına dair çok ciddi iddialar ortaya attı. H D P'li Ömer Faruk Gergerlioğlu ve bazı milletvekilleri bu iddiaları destekleyen açıklamalar yaptılar. Gördüklerini iddia ettikleri işkenceler şu: bir polis memuru eline eldiven alıp FETÖ'cülerin kulak memelerini sıkıyor. Bunu söylediler. Bunu söyleyen de Cevheri Güven. Büyük bir gazetecilik örneği sergileyip gözaltına alınıp serbest bırakılan bir şüpheliyle konuştu. Bize işkence yapmadılar ama işkence yaptıklarını duyduk. Diğerlerine otur kalk yaptırdılar. Peki sana ne yaptılar? O gözaltında duş almasına imkan sağlanmış, kumanya verilmiş ama diğerlerine yapıldığını iddia ediyor. Bir diğer işkence iddiası Uşak Üniversitesi'ndeki FETÖ yapılanmasına yönelik e, gözaltılarda ortaya çıktı. Ne yapılmış? Kadın polisler kadın şüphelilerin üstünü aramak için kıyafetlerini çıkartmışlar. Bunu bir işkence olarak anlatıyorlar. Somut bir örnekten bahsedelim. İşkence gördüğüne dair Hollanda'dan aldığı bir rapor var. Esra Yurt, eski T R T metin yazarı, gözaltına alınıyor. İddiası şu: bir polis memuru kadın eline aldığı asiti kumaşa sürüp daha sonra o kumaşı e, ayağının altına sürerek kendisine işkence yaptığını iddia ediyor. Peki buna dair raporu nereden almış? Tahliye edildikten sonra yurt dışına kaçtığında yurt dışındaki bir klinik bu yara dışarıdan müdahaleyle yapılan bir yaradır diye bir rapor vermiş. Ama bu, bunun ne zaman olduğuna dair bir delil yok. Bunun kimin tarafından yapıldığına dair bir delil yok. Bunun yurt dışına kaçmak istediği için kendisinin yapmadığına dair bir delil yok. Yüzünde işkenceye dair en ufak bir ibare yok. Vücudunda işkenceye dair en ufak bir ibare yok. Bu işkence gördüğünü iddia edenler mahkemeden tahliye ediliyor. İşkence bir insanlık suçudur. İşkenceyi eğer devlet görevlileri yapıyorsa o mahkemelerden onların tahliye olması eşyanın tabiatına aykırı bir durum. Ne tesadüftür ki bunların hepsi mahkemede tahliye ediliyor ve daha sonra yurt dışına çıkıyor. Peki FETÖ bu işkence iddialarını neden ortaya atıyor? İki nedeni var. Bir, kendilerinin soykırıma uğrayan bir topluluk olduğunu iddia ediyorlar. Tıpkı Hitler'in Yahudilere yaptığı gibi. Ve e, FETÖ'cülere yönelik soykırımın uluslararası mahkemelerce tescillenmesini istiyorlar. Sonra E, yurt içerisindeki bazı devlet görevlilerini hedef gösteriyorlar. Bunlardan bir tanesi Rize Emniyet Müdürü Altuğ Verdi. Rize Emniyet Müdürü Altuğ Verdi'yi işkenceci olarak gösterdiler kendi hesaplarından. Daha sonra bir FETÖ'cü polis bunu, e, Emniyet Müdürünü şehit etti. Yani devlet görevlilerini, FETÖ'yle mücadele eden savcıları, emniyet müdürlerini, polisleri e, FETÖ'cülere, yurt içerisindeki FETÖ kliklerine hedef gösteriyorlar.